Kardeşlerim aç. Çok acıktım. Bak kardeşim uyurken bir şeyler çalmalıyım. Çok üzüldüm.
Gel lan buraya.
Kaç kaç. Vallahi abi ekmekleri aldım, kusura bakma. Abi vallahi kardeşlere bak. İstiyorsan götüreyim yanına. Vallahi billahi.
Hmm, fakirsin o zaman yapacak bir şey yok kardeşim. Hadi görüşürüz.
Tamam kardeşim. Vallahi ekmek de güzelmiş. Hadi bakalım. <laughs> Abi Ay, çok güzelmiş abi. Sen de ye bakalım. O ekmek. Ekmek. Ekmek bitti ya. Neyse bir tane daha alayım. <laughs> Fakirim ya abi dedi ki. Olsun kardeşim dedi.
Abi ekmek getirdi mi?
Getirdim kardeşim. Sen neredesin ya? Bütün kardeşlerini yemeği yedirdim. Hatta yapmışlar. Ah sen niye?
Tamam.